Herkese merhabalar. Bugün yine kargo açıyoruz. Umarım bu sefer bu bir fail videosu olmaz. Yine Void'den değişim kargomuz geldi. Umarım bu sefer gelen kargo <laughs> istediğim şekilde gelmiş olur. Bu arada hata Void'e ait değildi. Ee, bana aitti. Beden ölçülerimin bir tanesi doğru diye onun üzerinden tamamını doğru olarak kabul ederek sipariş verdiğim için yanlış beden sipariş vermişim. Önceki siparişlerim medium ve large'dı. Bu seferkinde hepsini, üçünü de small aldım. Hem deneyeceğiz hem de bakacağız artık. Umarım, bilmiyorum, güzel bir şey olur. Önce yine siyahla başlıyorum. Olabilirmiş gibi geldi. Umarım göz yanılgısına düşmem. Oh. Yeşil. Olur ya. Bu ölüp bittiğim, aylardır giymek için can attığım o renk. Allah'ım. Eskimiş seninlere yan, derinlere dal. Ben beğendim yani gayet. Okey bu arada. Etiketi görmeyin. Daha yeni aldım yani etiketini. Yani denemeden kesemezdim değil mi arkadaşlar? Ben çok beğendim. Bununla aynı renk bir ayakkabı alacağım. Ve ondan sonrasında dışarıda vesaire de mutlaka ilerleyen videolarımda görürsünüz. Ee, ilgisi alakası için çok teşekkür ederim Void ekibine. Görüşmek üzere başka videolar. Bay bay.